İşitme cihazı kullanan bir üniversite öğrencisiyim. Bu süreçte insanların genel olarak işitme kaybı yaşayan bir grubun varlığını farkında olmamaları beni çok yordu. Onlara göre ya sağırlar var ya işitenler var. Sanki onun dışında işitme zorluğunu bir tek yaşlılar yaşarmış gibi davranıyorlar. Gençlerin işitme kaybı olamaz gibi bir algı var. Halbuki ben varım işte. Mesela pandemi sürecinde kulaklığı bilgisayarıma takıp dersleri rahatlıkla dinleyemedim. Kulaklık yerine işitme cihazımla direkt bilgisayarıma eşleyebilmek ve derslerimi anlayabilmek için bilgisayarımı değiştirmek zorunda kaldım. Yeni bilgisayarımla sesleri işitme cihazım aracılığıyla duymaya başlayınca rahatladığımı söyleyebilirim. Ancak ağzın içine içine konuşan kişilerde hala zorluk çekiyorum. Biliyorum herkes diksiyon eğitimi almak zorunda değil. Ama sıkıntıyı söylediğimde ben böyleyim demeleri çok kötü. Kendilerini geliştirme gibi bir istekleri yok. Sanırım insanlar bu konuya empatiyle yaklaşmıyorlar.